Varsa bekliyoruz. Konuş Türkiye diyoruz. Ee, tabii dünya kaynıyor bir taraftan, komşu ülkemiz maalesef ateşler içerisinde. Hani komşularımızın hepsi bu ateş e, inanın bize de düşecek böyle giderse. Ben bu kadar diyeyim. Eğer bu ateş, bu siyasetle, bu düzenle böyle giderse Türkiye'de düşecek. Yani bunu lütfen Türk milleti olarak uyanın. Yapılan oyunları artık görün. Bu oyun o kadar bariz ortada ki, bu oyun o kadar açık oynanıyor ki artık görmemek için kör olmanız lazım. Diğer bir konu maalesef ve maalesef diyoruz. Ee, Suriye'deki kardeşlerimiz var. Suriye'de efendim bir e, efendim kargaşa var. Suriye'de birileri Suriye'yi e, Mısır'ı karıştırdığı gibi, Cezayir'i karıştırdığı gibi, Irak'ı karıştırdığı gibi Suriye'yi de karıştırıyorlar. Bu konuya nasıl bakıyorsunuz? Ona da mı yorum yok?
Ona da yorum yapamayacağım.
Peki efendim, konuşmalıyız aslında. Orada oyunları görmeliyiz artık. Artık e, hep söylüyoruz. Biz e, maşa oldukça birileri bizi kullanmaya devam edecek. Birileri bizi karıştırmaya devam edecek. Burada inanın yapılan efendim tabii ki yeraltı kaynakları diyoruz, yerüstü kaynakları diyoruz. Ama ondan da daha önemlisi bir gerçek var. Ee, inanç savaşı yapılıyor. Haçlı seferini tekrar yapıyorlar. Biz toplum olarak ne zaman ayıkacağız diyoruz. Uyan Türkiye diyoruz ve